Harikulade ve birer mucize-i kudret olan mevcudat üstündeki adet ve ülfet perdesini keskin beyanatıyla yırtıp o hakayık-ı acibeyi zişura açıp nazar ibretlerini celbedip ukule tükenmez bir hazine-i ulum açar. Yani merak etmişsinizdir mesela. Ben de çok merak ettim. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor. Efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat. Yani onlar bakmazlar mı deve nasıl yaratıldığına? Devenin nasıl yaratıldığına? Hakikaten deveye bakmıyorlar mı bu Araplar? E doğduğunda hemen yanında. Biraz büyüyor, üstüne biniyor. İhtiyacı olduğunda kesiyor. Derisini giyiyor. Etini yiyor. Sütünü içiyor. E deveyle iç içe. Ama deveye deve olarak bakıyor. Bir mal olarak bakıyor. Onun antika bir sanat eseri olduğunu, onun kendisine yüce bir zat tarafından ihsan edildiğini, ikram edildiğini, o zelil kılınmasaydı onun üzerine hak değil miydi ki binsin de yürütsün? O sütü ona ihsan etmeseydi o kanla fışkının ortasından bembeyaz safi süt çıkar mıydı? Bakamıyor. Sanki devenin görevi, vazifesi. Bana bunu verecek. İşi bunun gibi der gibi. İşte Kur'an-ı Kerim ve benzeri. Kainatta görülen bütün bu harika olayların üzerinde bizim tarafımızdan gizlenmiş güzelliklerini açıyor, yırtıyor ülfet perdesini, alışkanlık perdesini. Diyor ki bu harika ve antikadır, mucizedir. Kainattaki her şey Allah'ın birer mucizesidir. Taklidini yapmak mümkün değil. Benzerini getirmek imkansız. Ya var mı yani bir yıldız yapalım hadi. Hava getirelim biraz, hava yapalım. Toprak icat edelim. Yok yani. Yok. Hangisine bakarsan. Göz. Biraz göz yapalım. üç beş tane göz olmayanlara verelim. İşte bütün bunlardaki harikulade hallerin üzerine serpilmiş olan ülfet perdesini Kur'an'ın işi bu. Dolayısıyla bütün akıl sahiplerine, bütün akıl sahiplerine nihayetsiz bir ilmin kapısını açıyor. Böyle olunca mesela bir atom. Bu atomda manayı harfiyle baktığımız zaman bu atomun etrafında elektronları döndüren kim ise güneşin etrafında dünyamızı ve diğer küreleri döndüren de odur. O atomdaki ilimden yıldızdaki ilimlere varıncaya kadar nihayetsiz bir ilim açıyor. Bana sonsuzluk duygusunu veren kim ise bu kainat alemlerinde sonsuz alemleri yaratan da odur. Bak bendeki sonsuzluk duygusundan cennet ve cehennem gibi sonsuz alemlere bir kapı açıldı.
Ne demişti bir zaman bir büyük devletin başkanı, Tanrı'nın ifadesi öyle onun, Tanrı'nın hücreye koyduğu ya da gene koyduğu bilimi okuyoruz. Hristiyan. Bunun diyorlar ki minarelerce yüksek boyda kitap yazılsa o gendeki bilgiyi tüketemiyor. O kadar fazla bilgiyi Cenab-ı Hak oraya koymuş. Bakın ne oldu? Ha bunu Allah buraya koy dediniz mi? Hadsiz bir ilmin kapısı açılıyor ve ebedileşiyor. Öbür türlü evet.